Evet arkadaşlar, Megane E-Tech kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda elektrikli araçlarla ilgili Megane E-Tech özelinde ve diğer araçlarla ilgili de bilgiler vermeye çalışıyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. Yorumlarda sorduğunuz ev tipi şarj ne kullanıyorsun? Feyree'nin cihazını aldım. Bu cihaz internette yurt dışından da alabilirsiniz. Yurt içinde pazar yeri sitelerinde de var. Tabii yurt dışı olduğu zaman bekliyorsunuz. Yaklaşık bir 4000-5000 lira civarı bir fiyatı var. Bayiler de aynı araçla beraber veriyorlar ama bu yaklaşık 10-15 bin lira civarı fiyat oluyor. İnternet sitelerinde de alabilirsiniz. Bu cihaz şu an ekranda göreceği üzere 16 amperle veriyor. Şu an yeni taktım. Buradaki A harfine basarak amperini değiştirebiliyorsunuz. Ancak araca takılı değilken araçtan oradaki ucu çıkardığınızda, şurada gördüğünüz ucu çıkardığınızda buradaki şu A harfine basarak 8 amper, 4 amper kaçta vermek istiyorsanız onu şey yapabilirsiniz. Bu cihaz 16 amperle 3 kW civarı bir şey veriyor. 3.4 civarı bir elektrik akımı sağlıyor. Bu da ne demek? Yani 34 kW'ı 10 saatte doldurabilirsiniz. 34 bu araç Megane E-Tech 60 kW batarya kapasitesine sahip. Yani 3.4 ile verdiğiniz zaman araca 34 kW'ı 10 saatte dolduruyorsunuz. Bu da bataryanın yaklaşık %55, %60 civarı bir kapasitesine sahip oluyor. Zaten yani %80, %20 bandında kullanırsanız bataryanın uzun ömürlü olması için sizin ihtiyacınız olan kullanacağınız kısımda %60'lık bir kısım. Bunu da 10 saatte doldurabiliyorsunuz. 350-400 kilometrelik menzillerde kullansanız, kış şartlarında bu 300 olsa, yani 200 kilometrelik bir menzili %60'lık bataryayla ben rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bu da 200 kilometre günde 50 kilometre yapsam 4 gün beni götürüyor. Uzun yol yaparsam zaten farklı şeyler oluyor. Aracı %100'e şarj etmem gerekebiliyor bazen. Veya işte AC şarj kullanabiliyorum. DC şarj istasyonlarını kullanabiliyorum. Burada 3 tip şarj olayı var. Yani kısacası hiç bu konuya uzaktan yakından alakası olmayanlar için bilgilendireyim. 3 tip şarj var. Bu ev tipi şarj dediğimiz bildiğimiz 220 volt. Tabi bunu taktığınız priz ev tipi derken herhangi bir uzatma kablosu vesaire kullanmamanız gerekiyor. Kablonun kalınlığına bakın. Şu an bu kabloda hiçbir ısınma yok. Şurası sadece güneşte kaldığı için burası buz gibi.
Bunun bağlı olduğu kabloda, bu şu an iş yerinde takıyorum ben. Bağlı olduğu kabloda kalın kesit kullanılması gerekiyor. Yani kısa, bu 1 milyoncularda veya çok ucuz fiyatlı şeylerde kullanılan uzatmaları kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kablo ısınır. Hatta Allah korusun yangın tehlikesi bile çıkarabilir. Özellikle 16 amper çekiyorsanız. Zorda kaldınız veya böyle işte imkansız bir yerdesiniz, köydesiniz. Kablo yok. O zaman çok düşük amperlerle, yani 3 kW değil 1 kW, belki de daha az 0,8 kW'la zamanınız varsa mesela akşamdan sabaha böyle yöntem kullanarak belki kullanabilirsiniz ama 16 amper çekerken iyi bir kablo kullanmanız sizin açınızdan iyi olacaktır. Bu birinci yöntem. İkinci yöntemse AC dediğimiz burada iş yerimizde bulunan, bu tabii ki bir markaya ait Şarjnet'e bağlı RS Şarj'ın bir ünitesi. Burada da aracın yanında verilen kabloyla kablonun bir ucunu buraya, diğer ucunu arabaya takıyorsunuz. Uygulamasından bunu kullanabiliyorsunuz. Bu cihaz 22 kW veriyor. 22 kW'la, yani araç destekliyorsa, benim aracım tekno paket olduğu için 7.4 kW ile alabiliyor. Cihaz 22 vermesine rağmen 7.4 kW ile doldurduğum zaman 74 kW 10 saatte yapıyor. İşte yarısı 36 kW, yine %60'lık bir kısmı doldurmak istersen 5 saatte rahat bir şekilde doldurabiliyorum. Hatta daha bile az sürüyor. 4,5-5 saat civarı. Yeterli bir şekilde doldurabiliyorum. Bir de hızlı şarjlar var. AVM'lerde veya otoyollarda görürsünüz. 60 kW, 180 kW, 120 kW, 300 kW gibi istasyonlar var. Bunlarda da yine aracınızın hızına, pil sıcaklığına bağlı. İşte bu araç 130 kW'yı destekleyebiliyor. 130 kW aldığımızı düşünsek ki bu çok mümkün değil. Pilin yapısından, aracın pili korumasından dolayı ortalama 70 gibi, yani sıcak havalarda sıcaklık da etkiliyor. Sıcak havalarda 70 ile aldığımızı düşünsek 50 dakika gibi, 45 dakika gibi bir sürede tamamını doldurabiliyoruz veya 1 saat diyebiliriz. Kışın bu süreler biraz uzuyor. 1 saat, 1,5 saat gibi düşünebilirsiniz. Çünkü piller soğuk olduğu için araç şarjı yavaş bir şekilde yapıyor. Durum bu şekilde. Şarj istasyonlarını özetleyecek olursak, istasyon olarak yavaş şarj. Şurada gördüğünüz bu yavaş şarj.
Bu istasyonlar. Bunlar her yerde var. Bunu evinize de takabiliyorsunuz. Bu uygulamayla herkesin ortak kullanımına kullanılabilen cihaz. Aslında evinize taktığınızda bir farkı yok. Sadece kontrol ünitesi var. Eve taktığınız wallbox dediğimiz bu cihazlar aslında aynı. 22 kW, 11 kW cihazlar. 7.4 kW aynı tip cihazlar. Bunlar yaklaşık 20 bin, 25 bin, 30 bin fiyat bandında olan cihazlar. Bunu takarsanız hızlı yaparsınız. Ama bu cihazları da 22 kW'yı beslemek için trifaz olması gerekiyor. Burada trafo olduğu için yanında rahat bir şekilde tabii ki sağlıyor. Buraya DC şarj ünitesi bile koyulabilir. Ama eğer ki evinizde trifaz kullanma imkanınız yoksa, monofazdan destekleyecekseniz alacağınız, yanlış hatırlamıyorsam 7.4 kW'yı alabilirsiniz ama işte o da biraz şey. Ya zamanınız varsa bu iş hani hızlı olması çok şey değil. 10 saatlik bir süre zaten akşam 10'da 11'de en geç. 11'de gece tarifesinden takabiliyorsunuz. 11'de taktığınızda sabaha kadar araç zaten dolduracaktır. Bu yüzden şu cihaz işinizi görecektir. Gidip otoyolda da böyle bu şekilde bir bağlantı yapamazsınız. Hani hiçbir işinize yaramaz. Bu kadar süre bekleyemeyeceğiniz için orada AC yani şu tarz istasyonlarla 3-4 saatte ya da işte daha kısa bir menzil lazımsa daha az 2 saatte ya da DC şarjlarda yarım saat 1 saat gibi bir süre içinde doldurmanız gerekiyor. Araç 7000 kilometrede şu ana kadar ben uzun yollarda birkaç kez işte şey kullandım. DC istasyonları kullandım. Genelde kullanım şeklim AC, yani yanda gördüğünüz ve bu şekilde şarj. Ben işe geldiğimde işte takıyorum. Sabah geldiğimde. Sonrasında akşam çıkarken de araç dolmuş bir şekilde çıkıyorum. Ya da işte acil şehir dışı yapmam gerekiyorsa veya farklı bir durum varsa takamamışsam bu istasyonu kullanıyorum. Uzun yolda da normal DC istasyonları kullanıyorum. Konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Araç alırken bazı markalar şu cihazı, wallbox dediğimiz, yani şu AC tipi, yavaş tip şarj dediğimiz şarjı bazen ücretsiz verebiliyorlar ya da siz evinize kurdurabiliyorsunuz. Lütfen burada kablo kesitlerine dikkat edin. Maliyetten kaçmak için hem kalitesiz hem de düşük kesitli kablo kullanmayın. Bununla ilgili iyi bir elektrikçiden bilgi alabilirsiniz. Çekeceği amper, cihazın özelliği önemli. Bu tarz için de yine hani evden kullanıyorsanız evin elektrik tesisatına göre, ben şu an burada iyi bir kablo, yani burada 22 amperi bile 22 kW'yı bile destekleyebilecek kablo kesiti var.
O yüzden burada sıkıntı yok. Ben 16 amperle dolduruyorum. Ama mesela bir köye gittiğimizde, bir şey yaptığımızda bunu 8 amper, 4 ampere düşürüp daha uzun sürede, çünkü zaman sorunumuz yok zaten. Geceden sabaha takıyoruz. Bir günde dolar, iki günde dolar. Bu size kalmış. Hem kabloları ısıtmamak hem de aracı rahat bir şekilde yavaş yavaş dolmasını sağlayabiliyoruz. Durum bu şekilde. Sormak istediğiniz bir soru olursa mesajlarda sorabilirsiniz. Kanala abone olursanız sevinirim. Yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayalım. Elektrikli aracı da kesinlikle öneriyorum. Yani yılda 30.000 kilometreye yakın kilometre yapıyorum. O yüzden hani hiçbir zorluğunu yaşamıyorum. Şu an aracı alalı yaklaşık 3 ay oldu. 3 ayda 7000 kilometre yapmışız. Kış döneminde özellikle bu kilometre bayağı bir çok aslında benim için bile. Ama maliyet olarak gerçekten dizel ve benzinli araçlara göre oldukça ekonomik.